Evet, Tuğba Yıldız Hocam, tekrar size dönüyoruz. Fatma Zehra Toprak kardeşimizi dinliyoruz.
Evet, tekrar hayırlı akşamlar. Zehra Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam süreye riayet edebilirsek artık sona yaklaşıyoruz çünkü. Biliyorum böyle demekten çok rahatsızım. Herhalde sabaha kadar konuşsak konuşacağımız şeyler bitmez, yaşadığımız olumsuzluklar bitmez. Teşekkür ediyorum tekrar hassasiyetiniz için.
Biz de teşekkür ederiz. Zehra Hocam, şöyle söyleyeyim, Canan Hocam'ı dinledik. Üniversitedeki yaşadığı 28 Şubat sürecini, daha sonraki sürecini de anlattı. Siz de isterseniz çok kısa bir şekilde oradan başlayalım isterseniz. Çünkü o dönemde biliyorsunuz üniversite sayısı ve fakülte sayısı azdı. Siz de bütün gençlerin hayali olan bir üniversiteyi kazandınız. ODTÜ, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni kazanmıştınız bir dereceyle. Bize o süreci anlatır mısınız? Daha sonra neler yaşadınız 28 Şubat sürecinde? Buna da kısaca değinirseniz seviniriz.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum bu programa beni davet ettiğiniz için ve 28 Şubat gönüllerine bu kadar duygu yüklü bir programda konuşmak gerçekten çok zor. Ama kendimi ifade etmeye çalışacağım. 97-98 yılları içerisinde ODTÜ İşletme Bölümüne Türkiye ilk 500'ü içerisinde girmiştim. Zaten herkes biliyor yani ODTÜ'yü kazanmak için ciddi bir çaba sarf etmek gerekiyor. Yani ben o süreçte hatta ayağımı falan kırdım. Babam bazen beni taşıyordu sırtında, dershaneye falan gidiyordu. Çok zorlu bir süreçle kazandım yani. Ama elhamdülillah girdim. Fakat girdiğim gün bir hizmetli bana dedi ki sen hangi bölümü kazandın? İşletme dedim. Yani adam acıyarak baktı bana, dedi ki sen kızım burayı okuyamazsın. Biz çok kişinin belgesini yaktık. Yani ODTÜ'de 28 Şubat'ı anlamak için ODTÜ'nün genel bir yapısını da bilmek lazım. ODTÜ sol kesimin daha çok ağırlıklı olduğu ve sol bir öğrenci yapılanmasının olduğu bir yer. Bu yüzden her dönem, yani her anda dindar kesimin işte bir konferans yapması veya işte beraber toplanması veya mescitte bir etkinlik yapması veya bir eylem yapması asla mümkün olmuyor. Bir PKK'lı bile işte pankart açabilirken maalesef sağ görüşlü sol kişiler asla eylem yapamaz, eylem düzenleyemez. Biz böyle bir süreç, böyle bir okulun içerisinde 28 Şubat'ı yaşadık. ODTÜ o yüzden kendi içinde, yani kampüsünün içerisinde yaşattıklarını hiç kamuya yansıtmadı. O yüzden mesela İstanbul Üniversitesi veya farklı üniversitelerde eylemler yapılıyor, görünüyor. Bu da insanın bir direncini arttıran bir şey. Ama biz maalesef o direnci yaşayamadık. Neden? Çünkü zaten sayımız çok az ve dindar kesim hep hem idare tarafından hem de öğrenci toplulukları tarafından ciddi bir baskı içerisinde ve biz eylem bile yapamadık. Yani bir kere A kapısında eylem yaptık, onda da zaten kimliklerimiz alındı. Ki ben bir de işletme bölümünü okuyordum o sırada. 98-99 döneminde sanki bir yerden emir alınmış gibi her tarafta eş zamanlı işte biz sınıflarımızdan atılmaya başladık o süreçte.
Ve ben bölümde tek başımayım. Yani o 4 sınıf, hani bölüm dediğiniz 4 sınıf, 600-700 kişilik sınıfta tek okulda tek başımayım. Sınıfı, okulu tanımıyorum, öğretmenleri tanımıyorum, hocalarla nasıl iletişim kuracağım bilmiyorum. Sürekli sınıftan, okuldan atılıyorum. Her gün mescitte ağlayan genç kızlar, ODTÜ'nün her tarafında ağlayan genç, yani bu bireysel yapılan bir şey değildi, organize yapılan bir şeydi. Bu bizim elimizi kolumuzu daha çok bağlıyordu. Ve ODTÜ'de resmen biz Bermuda üçgeni gibi bir üçgenin içerisinde hapsolmuştuk. Bu nasıl bir şey? Yani üçgenin bir tarafında idari, işte rektörler, dekanlar, bölüm başkanları var. Onların baskısı var. Bir tarafında bizim muhatap olduğumuz bir sınıflardan atan hocalar, cezaları veren hocalar, istese de istemese de yaptırıyorlardı onu. Bir tarafta da maalesef hani ben geri dönüp 28 Şubat'ı ODTÜ'de hatırladığım zaman en çok içimi acıtan şey budur. Öğrenciler maalesef, yani o dönemde öğrenciler bizi bir ajan gibi işte derse giriyoruz mu, girmiyoruz mu, girdiğimiz anda gidip idareye şikayet ediyorlarmış. Hem hocaları hem bizleri, yani ders alan hocaları ve bizleri fişliyorlardı. 99 senesine geldiğimizde, 2000 senesine geldiğimizde artık yasaklar ciddi bir şekilde ağırlaşmaya başladı. Hiçbir derse girememeye başladık. Benim zaten o dönem dekandan 2 tane dersim vardı. Yani mümkün değildi. Beni zaten derse almıyordu. Sınava girebiliyordum sadece. Girdiğim zaman da o işte bir deprem oldu. Gördü beni, hiç başımdan ayrılmadı. Hakaretler ederek işte ceza verdi. Hem asistana hem bana sınıftan, bölümden attı. Yani ben o elim kolum bağlı, işte hiçbir şekilde hareket edemiyorum. Sadece ben değil, diğer arkadaşlar da öyle. 2000 yılına geldiğimizde ODTÜ'de zaten yani birçoğu açıldı. Zaten işte o FETÖ yapılanması tamamen hemen açtılar. Hiç mücadele etmediler. Onun dışında kalan bizler de işte cezalar alıyoruz, savunmalar yazıyoruz falan. Bir kısmı yol bulan yurt dışına gidebildi. Ama benim gibi işte o şekilde de bir imkanı olmayanlar işte eli kolu bağlı kaldı. En sonunda da zaten 2000 yılında kampüs yasağı geldi. Kampüs yasağından sonra zaten biz ne kayıt yaptırabildik ne de okula girebildik. Ama yani 28 Şubat ODTÜ'de yaşanırken hani biz böyle elimiz kolumuz bağlı, aynı zamanda bir de aileyle de mücadele etmek zorundasın. Aynı Canan Hocam'ın anlattığı şeyler çok yani beni duygulandırdı. Çünkü benzer şeyler işte hem aileyle hem çevrenle, önüne giren herkes sana bir ikna odası yapmaya çalışıyor. Yani bunu hocalar sadece yapmıyordu, çevremiz de yapıyordu yani. Sürekli ikna etmeye çalışıyor, okula dönmeni sağlamaya çalışıyorlar. Bir de onun dışında kendi nefsinle de bir mücadele içindesin. Çünkü kariyeri çok parlak bir okuldasın. Bıraktığın zaman her şeyi elinle itmiş olup ev hanımı olmak. Yani ev hanımı küçümsemiyorum asla, öyle yanlış anlaşılmasın. Ama kamudan, akademik hayattan, işte bir başarıdan, bir işte statüden tamamen vazgeçmek zorundasın. Ama Rabbim bizim ayaklarımızı sabit kıldı. Her şeyi elimizle itebildik. Ama Canan Hocam gibi ben de resmen kendimi bir kapsülün içine hapsettim yani. Kitaplar, ben, ev, işte bazen 15 gün dışarıya çıkmıyordum yani. O derece zorlu bir süreç yaşadım. Yani bence o dönemi zaten en çok ailelerinden destek alamayanlar sıkıntı çekti diye düşünüyorum yani.
Evet hocam haklısın. Özellikle şehir dışında okuyan arkadaşlar bizim yurtlardan da atılmıştı. Hatta bizler o arkadaşları misafir de etmiştik. Ama işte misafirlikte bir yere kadar bir yerde artık yüzleşmeleri gerekiyordu. Ve birçok arkadaş maalesef aileleriyle yüzleşmek zorunda kaldı. Ailesi tarafından reddedilen genç kızlarımız oldu. Bundan dolayı evlenmek zorunda kalan kızlarımız oldu. Hiç evlenmeyen kızlarımız oldu. Yani bu süreç öyle ya da böyle hepimizin hayatının ortasında büyük bir darbe indirdi. Peki hocam okulu bıraktın, işte ailede belli bir zaman geçti. Tırnak içerisinde söylüyorum, affedildik. Yani affedilecek bir şey yapmadık ama aflarla okullara döndük. Bana kısaca o konuda da bir anlatır mısınız? Dönüş süreciniz nasıldı? Döndükten sonra ODTÜ'de nasıl karşılandınız? Kısaca dinlemek istiyoruz.
İşte yani az önce bahsettiğim gibi ODTÜ'nün dindar kesime karşı bir her zaman farklı bir kültürü var. Zaten kampüs yasağını kolay kolay kaldırmadı. Yani 2011'de af çıktığı zaman hatta işte basına da her zaman yansıdı. İşte o dönem beni atan dekan 2011 yılında rektör olmuştu. Daima işte Cumhurbaşkanımızla bir çatışma içerisindeydi. Kampüs yasağını kaldırmak istemiyor, af getirmek istemiyordu. Bizim başarısız olacağımızı düşünüyordu. Yani ben o yüzden 2011 yılında hemen dönemedim, cesaret edemedim. Çünkü neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Evde 1 yaşında çocuğum var. Evi bırakmam lazım. 3 tane çocuğum var. Yani o ortamı ayarlamak, bir de İngilizceden çok uzaklaşmışım. Neredeyse bir 15 sene geçmiş üzerinden. Cesaret edemedim. 2012 yılında biraz düzeldiğini duydum kampüsünde, hocalarında. Döndüm ama yani hiç hoş geldinle karşılanmadım. Hatta bölüm başkanı niçin senle geldin, niçin seninle uğraşıyoruz gibi bir tepkiyle karşılaştım. Yani inanır mısınız ben ikinci sınıftaydım atıldığımda. 15 ders, 18 ders almıştım. Sadece 3-4 tanesini saydılar. O intibak sürecini hiç yapmadılar. Hem öğrenci işlerindeki adamı hem beni çok zorladılar. Hocaları da çok zorladılar. Ve yani geldiğimde sanki onlardan intikam almak için geldiğimi düşünüyorlardı. Yani o kafa yapısı hala değişmemiş. Benim de başarısız olacağımı düşünüyorlardı ama işte Allah'ın lütfu, ben ilk dönem yani İngilizceyi de o kadar unutmuşum ki artık her satırı 3 kere okuyorum. Yani o kadar her kelimeye tek tek bakıyorum. Hatırlamıyorum çünkü. Ama o bir ay boyunca işte kelimeler de yavaş yavaş zihne gelmeye başladı. İlk dönem ben eşime dedim ki ben herhalde 2 dersten kalacağım. O da dedi ki canın sağ olsun. Ne yapalım olduğu kadar. Ama bir baktım dönem notları geldi. Ben yüksek onur öğrencisi olmuşum. Bölüm şok oldu. Ben kendim de şok oldum. Aile de şok oldu. O da bana bir cesaret verdi elhamdülillah. Ondan sonra Getirdim ama ilk 3 sene benim kaydımı yapmak için her seferinde zorluk çıkardılar. Bölüm başkanları olsun, işte danışman hocam, ilk baştaki Emine Gül hocam çok yardımcı olmuştu ama sonraki danışman hocam çok sıkıntı çıkardı. Ona rağmen elhamdülillah 2015 senesinde mezun oldum. Ben o mezuniyeti de söylemek isterim. Diploma aldığım zaman yanımda sol görüşlü bir arkadaş vardı. Dedi ki abla sen bu diplomayı en çok hak eden sensin. Çok mücadele ettin gerçekten. Çünkü inanın geri döndüğümde sadece 3 saat uykuyla okula gidiyordum. Yani çünkü çocuklarım evde küçük, ev ortamı, işte anneyim, onlara bakmak zorundayım, takip etmek zorundayım. Derslere İngilizce, onları anlamak ayrı bir zorluk. ODTÜ'de zaten sınavlar başladı mı bitmek bilmiyor ve ben her gün 3 saat uykuyla okula gidiyordum. Boş vakitlerimde hemen bulduğum boş vakitte gidip kütüphanede işte dersimi çalışmaya çalışıyordum. Ve elhamdülillah 2015 yılında onur öğrencisi olarak mezun oldum yani. Ailem için de kendim için de büyük bir sevinç oldu.
Zaten Zehra Hocam, hepimizde şöyle bir duygu vardı. Biz okulu bıraktık. Neden? Bıraktığımız dönemde ailelerimize karşı bir mahcubiyetimiz vardı. Çünkü aileler için de kolay bir şey değil. Şu an biz de anneyiz. O hissiyatı az çok tahmin edebiliyoruz. Çoğu ailemiz de destek verdi ama hepsi de çok üzüldü. Üniversiteye dönmemiz hepsi için yüreklerine bir su serpildi diye düşünüyorum ben de. Kendi aileniz için de söylüyorum. Ve birçok arkadaşımız bölüm birinciliğini kazanarak aslında ailelerini o onurda yaşatmış oldu. Bu da aslında bizim başarımız gerçekten. O yılları, 13 yıllık arayı hepimiz kapatmaya çalıştık. Bu yüzden deli gibi çalıştık ve işte bölüm birincisi, sınıf birincisi olduk. Bu açıdan da sizi tebrik ediyorum. Peki hocam, son soru olarak şunu
Hatta ben yani o dönem beni atan dekan benim rektörümdü. Yani keşke ona bir pankart açsaydım. Onu böyle çok düşünmüşümdür. Yani hem yaka paça attığı okulda onun imzasıyla mezun olmuş oldum. Bu da bence ayrı bir Allah'ın lütfu diye düşünüyorum.
tebrik ediyorum hocam. Hocam son olarak şunu sormak istiyorum. İşte okulu bıraktınız, tekrar işte aflı okulu döndünüz, bitti, mezun oldunuz. Hiç kendi kendinize sordunuz mu? Peki bundan sonra ne olacak? Çünkü biliyorsunuz 25 yıl önceki okuldaki, üniversitedeki eğitim şartı olsun, mezun olduktan sonraki mesleki hayata dönüş olsun ile bu zamanki çok farklı istihdam noktasında. Bu konuda ne demek istersiniz, ne düşünüyorsunuz, nasıl sıkıntılar yaşadınız? Son olarak da bunu ifade ederseniz sevineceğim.
Hocam mezun olduktan sonra ben 35 yaşımı geçtiğim için kamuda hiçbir alan sınavına giremedim. Akademik sınavlara giremedim.
Yani bizim hem mekansal hem de zamansal bizim hayatımızı çaldılar. Mekan olarak geri döndük, diplomalarımızı aldık ama zaman olarak 20 yıllık bir aşınma var ve bu aşınma kapanamadı. Her şeyden önce ben şunu söylemek istiyorum. Bir matematik problemini bir eksiltirsin, yerine bir arttırdığın zaman eşitliği sağlarsın. Ama toplumsal bir problemi bu şekilde çözemezsin. Bugün Pervin Kaplan, Sayın Pervin Kaplan da bahsetti. Diğer iade itibardan bahsedenler de bahsetti. Maalesef biz o 20 yıllık kaybın bize neler kaybettirdiğini yeni yeni fark ettik. Yani mezun olduktan sonra fark ettik. Ben yani belki 300 tane özel şirkete başvurdum, hiçbirine kabul edilmedim. 35 yaş sınırından dolayı ayrı bir engel yaşadım. Kamuda olsun veya işte farklı alanlarda, akademide olsun. Yani biz hem kamusal alandan hem sosyal alandan hem de akademik alandan ciddi bir geri kalmışlık yaşadık. Hem eski dönemdeki arkadaşlarımıza yetişemedik, hem de yeni mezunlara yetişemedik. Çünkü işte özel şirketler ne diyor? Sen genç olanı, tecrübesiz olanı tercih ediyor. Ben yaşım ileri, tecrübesizim. Neden beni istesin? Yani haklı olarak tabii ki istemiyor. Ben işte önce acaba dedim kendim mi yeteri derecede mücadele edemedim ama 28 Şubat Kadın Platformu'yla işte öğrenci mağdurlarla tanıştığım zaman gördüm ki %80'i, %90'ı neredeyse aynı problemi yaşıyor. Yani biz mesleklerimizi icra edemiyoruz. Demek ki burada sosyolojik
Hocam özür dilerim. Şimdi biz afla döndükten sonra bizim işte sınıfa hocalar geliyordu. Hocalar bizim sınıf arkadaşlarımız, sıra arkadaşlarımızdı. Onlar o dönemde mezun olmuşlar, üniversitede hoca olmuşlar. Biz orada öğrenci gibi onlara işte parmak kaldırıp hocam deyip işte izin alıyorduk, söz alıyorduk. Bu aslında bize çok acı verdi. Onların tabii ki başı bizi mutlu eder.
çok acı bir tablo. Evet, çok.
Ama bizim için çok acıydı. Öğretmenlik mezunu olan arkadaşlarımız var. Onların önünde de KPSS gibi bir engel var. Kendilerinden yaşça küçük insanlarla yarıştırıyorlar. Bu da aslında bir mağduriyettir. Hem memurlukta olsun hem öğretmenlikte olsun aslında büyük bir mağduriyet yaşıyoruz. Bu konuda da büyük bir sıkıntımız var, değil mi?
Yani biz sosyolojik bir gerçeklik var burada. Nedir? Biz 20 yıllık geri, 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 geri bırakılmışız ve biz diğer geçmişteki insanlarla eşitlenemediğimiz müddetçe şu ankilerle de yetişemiyoruz. Hep yani biz 28 Şubat'ın özellikle bu öğrenci grubu olarak mağduriyetini yani kat be kat hala hissediyoruz. Yani o etkilerini hala görüyoruz. Her şekilde önümüze o pranga bizim ayağımıza dolanıyor. Biz bu döngüden çıkamıyoruz. Yani bugün öğrenci mağdurlara baktığınız zaman çoğu 2 üniversite, 3 üniversite mezunu, yüksek lisans yapıyorlar ama hala mesleklerini icra edemiyorlar. Bu çok acı bir tablo. Demek ki burada birebir sadece diplomalarını vermek yani sosyolojik bir problemi çözmüyor. Yani bu problem çözülmemiş. O zaman bizim burada tek talebimiz iade-i itibar ki bunun için çok yetkililerle görüştük. Ben 35 yaş engeli kalksın diye de çok meclise gittim. Platformla beraber 28 Şubat mağdurlarına iade itibar için de çok meclise gittik. Yani bizi dinliyorlar, hak veriyorlar fakat hala bu konuda bir çözümü olmadı. Yani en azından bizim manevi mağduriyetimiz giderilemez belki. Ama maddi mağduriyetimiz en asgari derecede giderebileceğine inanıyorum ben. Bunu da o günkü başörtüsü problemini çözen Cumhurbaşkanımızın yine yapabileceğine inanıyorum. Umut ediyoruz yani. Teşekkür ederim.
Evet, biz de onlara güveniyoruz Zehra Hocam. Şimdi bizi gençlerimiz de mutlaka izliyordur. Şimdi ben bugün üniversitede başörtülü genç kızlarımızı gördüm. Erkeklerimiz marşlar söylüyordu. Bizim 28 Şubat döneminde söylediğimiz marşlar söylendi üniversite bahçesinde. Gençlerimize de burada son olarak, çünkü biz direnç göstermeseydik şu an biraz zor olurdu gibi geliyor bana. Onlara da birkaç cümleyle son cümlenizi alırsam sevineceğim hocam.
Ben gençlere şunu demek istiyorum. Bugün yayını izlerken belki işte çok aşırı derecede mağduriyetlerden, yaşadıklarımız sıkıntılardan bahsettik ama bizim her zaman vicdanımız rahattı. Hala da öyle. Biz Allah için mücadele ettik. Bugün olsa yani inşallah hiçbir şekilde hiçbir zaman yaşanmaz. Yine mücadele ederiz. Ben buradaki herkesin aynı şekilde mücadele edeceğine inanıyorum. Çünkü biz Allah'ın emrine itaat ettik. Bunun karşılığını...
Zehra Hocam, bunun karşılığını biz sadece Allah'tan bekliyoruz diyecekti diye düşünüyorum. Herhalde internette bir sıkıntı var. Buyurun hocam, son cümlenizi de alayım.
Sanırım düştü hocam yayından hocamız. Öyle görünüyor şu anda ya da geldi mi?
Hocam geldiniz mi?
Evet. Ben mi? Benim mi yayın kesildi?
Evet hocam. Bunun karşılığını dediniz, orada kesildi hocam.
Bunun karşılığını ne demiştim hocam?
Allah'tan.
Herhalde Allah'tan bekliyoruz diyecektiniz, öyle tahmin ediyoruz.
Allah'tan bekliyoruz diyeceğinizi.
Evet. Yani bunun karşılığını bu dünyada beklemedik. İnşallah ahirette bekliyoruz. Hangi olayla karşılaşırsa karşılaşsınlar, Allah'ın yolunu tercih etmekten geri kalmasınlar. Onu demek istiyorum. Teşekkür ederim.
Elhamdülillah bugünleri gördük. Biz üniversiteden atıldık. Üniversitede hayatımız yarım kaldı ama benim kızım şu an başörtülü bir şekilde üniversite hayatına devam ediyor. Onu öyle gördükçe ben vicdanen de ruhen de çok mutlu oluyorum. Olsun, biz feda edelim. Çok önemli değil. İnşallah çocuklarımız, çocuklarımızın çocukları bir daha böyle bir zulümle karşılaşmazlar. Özgürlük, özgürlerin olduğu, inanç özgürlüğü olduğu bir ülkede yaşamaya devam ederler diye düşünüyorum. Gülsüm Hocam, teşekkür ediyoruz. Bana ve arkadaşlarıma zaman ayırdığınız için.
Çok teşekkür ediyorum Tuğba hocam. Çok sağ olun.
Rabbim tekrar hayırlara vesile kılsın.
Amin.
Şimdiden hayırlı akşamlar.
İnşallah. İnşallah.